Hadi bakalım.
Hadi bakalım şuradan şöyle biraz patates pişsin. Bizde yemelik başka bir şey yok mu? Yok.
Ya bu otomatik hasat eden şeyler var ya, sistemler. Onlardan yapalım ya.
Onlara da geleceğiz ya. Şöyle ben...
Kendi şey yapıyor. Kemik tozu veriyor. Ondan sonra hasat ediyor. Sandığa falan getiriyor.
Aa, bakarız kanka, onlara da yaparız bir şeyler. Yapacağız şovumuzu. Ben önce şu patateslerimizi çoğaltayım şimdilik. O dediğim muhabbeti biliyorum da. Ara- araştırıp öğreneceğiz.
Ee, benim niye itemlerim yok?
Öldün.
Ben ölmüştüm değil mi?
<laughs> Sen ö-
Öleceğim.
En son öldün sen.
Neyse ben o zaman yeni item yapayım ya.
Sen yeni item yapacağım mecburen ya. Benim canım da bir bu arada.
Malzeme
Şu patatesleri çoğaltıyorum kanka.
ya da şeye mi gitsem direkt? Gideyim orada kalan itemlerimi alayım ya.
Kanka bir git bakalım kalmış mı? Kalmışsa alırsın.
Bence kalmıştır.
Burada şey var mı aşağı patates düşmemiş. Aa bu düşmüş.
Blaze kardeşlerimiz rahat bırakırsa bizi.
Gittin mi? Hadi bakalım.
Hmm, Endermanlar basmış burada.
Orada Enderman var ya. Kanka şey yapacağız, bilgin olsun.
Anam.
Ne oldu?
Normal şey var burada. İskelet var.
Okçu mu?
He.
Okçunun orada ne işi var ya? Kanka bu arada akşam oluyor. Neyse ben gelirim oraya.
Yanlışlıkla geliyor herhalde bu ya.
Şimdi benim şeyim yok üstümde. Tamam, bu kadarlık yeter.
Oğlum şevi biraz büyütelim ya.
Mekanı mı?
Ha, daracık yerde doğuyor.
<laughs> Bayağı büyüteceğiz kanka. Çok güzel ev yapacağız. Evet, izleyiciler bunu hatırlayıp <laughs> izlemeye devam edin. Abone olun, beğenin, paylaşın. Aa, yatağa geldim. Aa, ne oldu lan oyun? Heh.
Nerede benim şeylerim?
Harbiden bu evi büyütmemiz lazım kanka. Tamam. Şimdi ben bundan bir tane daha yapacağım. Bunun için neye ihtiyacım var? Bir tane ender gözü. Kanka. Ha yok, o benim kılıcım galiba, aynen. Tamam.
Okçuları öldürmek niye bu kadar zor ya?
Okçu.
İtem almıyorum üstüme. Elimle vurmaya çalışıyorum da. Ölmüyor.
Dur ben geliyorum ben. Benim de şeyim iyice gitmiş ya.
İtem, İtemle gitme ya. Orada toplayamıyoruz sonra bir daha döktüklerimizi. Vay arkadaş. Daha şeye gitmeden zombi geldi.
Blaze de bir yandan bana şey atıyor.
Sen gittin mi oraya?
Gittim ben oraya da. Şimdi Ender gözünüyle üst üste koyalım. Kanka bizim burada şeyimiz yok muydu ya bir tane? Yokmuş galiba.
Neyimiz?
Çalışma masamız. Neyse yapacağım bir tane daha. Bak kanka ikinci ender şeyini buraya koyuyorum. Sandığını.
Lan oğlum iskeletler bastı her tarafı.
Gel sen gel, ben iskeletleri halledeceğim dur.
Halletsene kanka. Şey yaptılar.
Kanka dur, halledemiyorum şu anda. Üstümdeki fa- üstümdeki fazlalık şeyleri atayım şuraya.
<laughs>
Sen de bir şeyler atacaksan at buraya. Bak bu burada demir kılıç bıraktım kanka.
Yok ya ben ben şey yapmayacağım yani.
Ama bunu sen alamazsın.
Silahsız gelmeyeceğim buraya. İtemlerim yok böyle gelecek. Her taraf basmışlar ya.
Ben ben hallederim şimdi.
Geçilmiyor ki.
İzle kanks. Oğlum bu patates de iyi doyurmuyor ha eskisi gibi. Nerede kanka?
Ya giderken yolda işte.
Oo. Okçu da mı var?
Okçuyu görmedim ben. Okçu öldü galiba.
Kanka dur dur. Sana bir tane demir kılıç vereyim diyeceğim de sen şimdi o gider gel. Bunlardan mesela ay. Az.
Yandın mı? Ne güzel yanıyor değil mi öyle?
Yandım. Sen de güzel yanıyorsun bakayım öyle.
Kanka küçük şey var lan. Küçük domuz var.
Kanka okçular buraya yanlışlıkla gelmedi, ben sana söyleyeyim.
Falan mı var burada?
Yani okçuların olayı yanlışlıkla gelmek değil. Onlar buraya harbiden geliyor benim. Aa ana öldüm lan. Lan oyundaki ilk ilk ölümüm bu kanka.
Görüyorsun. Ben sana dedim itemle gelme buraya.
Oğlum.
Bak.
No.
Bütün itemlerim gitti.
Ya arkadaş her tarafta Blaze. Bu ne? Böyle olmayacak yani. Adam gibi sistem yapalım gelir gidelim.
Aynen. Şu creeper'ları patlatacağım ben kanka önce.
Ben gidiyorum maden kazmaya.
Sen kas kanka. Ben itemlerimi alacağım.
Hiç de bir şeyimiz yokmuş ki arkadaş.
Oğlum ben bu creeper'a söyleyeceğim. Creeper benimle nasıl ışınlanabilir ya? Işınlanıyor ve patlıyor kanka orada.
Havaya uçurulmuşsun kanka. Eve bir gelsene yat da şey yapalım ya.
Kanka yatamayız.
Gündüz yapsın. Niye yatamıyorsun?
Zo- yakınımızda canavar var çünkü.
Gel ya yatarız, ben yatıyorum.
Dur dur ben şey, şeylerimi al.
Ha ben yattım.
Bir saniye kanka. Oğlum gel.
Sabah olsun da öyle git ya. Ben şey yapacağım. Ha, oldu zaten. Sen öbür tarafa ışınlanınca yatman gerekmiyor demek.
Güzel. Bu arada kanka ikinci bir tane portalımız hayırlı olsun.
Nereden çıktı?
Ha?
Nereden çıktı portal?
Kanka bilmiyorum. Bu Creeper patlayınca oradaki portal yenilendi.
Allah Allah.
Aynı ama aynı yerde.
Bakayım neymiş o.
Gel. Bak.
Oo, ne oldu bu? Çift yönlü portal oldu. Güzel. Evin üstüne çıktı lan bir de. Ne güzel evin.
Aynen ha, evin üstünde çıktı.
Güzel.
Ama diğer
Ee, ben nasıl geri gideceğim? Vay arkadaş. Lan portalı ta nereye çıkardı ya?
as. Ya zombiye vurdum ya. Oradaki. Galiba bundan sonra sürekli saldıracak.
Evet.
Bakalım görelim. Yanlışlıkla vurdum.
Ben şu denizden ne bulabiliyorum? Bulabiliyorum.
Dur bakalım belki vurmaz. Şimdi öldürdü ya. İtemlerim de orada. Görüyorum hala.
Oğlum bu oltaya niye hiçbir şey gelmiyor ya?
İtemlerimi aldım ben.
O ne? Korkunç ve ürkütücü iskelet ne? Ne yaptın?
Nasıl yaptın onu? Şimdi kanka.
Onları nasıl yaptın o zaman? Oltaya hiçbir şey gelmiyor ya.
Zombiden kurtuldum kanka. Teşekkürler. Oğlum.
Alabildin mi?
Kanka ben itemlerimi aldım da. Dur la. Burayı blaze'ler bastı ya. Ben eve dönüyorum şimdi. Çözdüm işi. Bütün itemlerimi aldım sayılır. Bir tek kılıcım yok.
Lan.
Bir de elmas kılıcım yok.
Denizden deri bot geldi ya.
Ne?
Artı bir zırh özelliği var. Bunu canını yükseltebiliyor muyuz?
Bilmiyorum ki.
Canı az.
Deri zırh mı?
He.
Kanka deri zırh pek işe yaramaz da. Ben sana o işi çözeceğim. Sen ama kanka olta şey yapmaya devam et. Bir süre öbür tarafa gitmeyelim ya. Ben bayağı bir şey aldım zaten. Kanka yakaladığın o dandik balıkları da şey yapma. Atma, tamam mı? Onlar lazım.
Ya onları pişireceğim, yeriz.
Şimdi benim büyü masası yapımına bir bakmam lazım hızlıca. Büyü masası yapımı diyelim.
Kanka bizim elmasımız var mı hiç ya?
Yok ya.
Yapma ya, elmas lazım bunun için.
Elmas bulacağız artık.
Aa kanka ben önemli itemlerimi koymuşum lan o. Kanka çok önemli itemlerini şey al. Dur. Ben aynen o şey başucu sandın ama şey al.
Başucu sandığında.
Ee, en- Ender şey var ya, onu al.
Ha, iki tane mi yaptın sen onu?
Yo yo o bir tane oluyor. Ee, istediğin kadar şey yapabiliyorsun onu. Sen de ben de kullanabiliyoruz ayrı ayrı. Birbirimizden tamamen bağımsız.
Herkes kendi koyduğunu mu alıyor yani?
Aynen aynen aynen. Herkes kendi koyduğu kadarını alıyor Sezgin kardeş.
İyiymiş.
Şunu şöyle koyayım. Şu diğer dandik tahta şeyleri atayım. Şu zehirli patatese bile ihtiyacımız var kanka, öyle söyleyeyim sana.
Full balık geliyor ya.
Şimdi bana ne lazım? Büyü masası için bir kitap lazım. O dört obsidyen lazım. Kanka ben biraz yerin altına girmem gerekiyor. Neye geldi?
Elmas kazma duruyor mu?
Ha?
Elmas kazma duruyor mu orada?
Duruyor duruyor duruyor. İki tane var. Dur, iki tane şey var zaten. Obsidyen. Başka ne lazımdı? Dört obsidyen lazım. Ne oldu, elmas kazmanın durmasına üzüldün mü? Ha tüh, tüh dedin zannettim.
Yo, niye Yok, güzel dedim.
Ha. Kanka bir şey diyeceğim. Ee, bir saniye.
Ha.
Tamam. Sen item ne buldun dedin şeyden, denizden ne item yakaladın?
Deri bot deri.
Başka? İtem gelmedi. Kitap kitap mitap önemli abi.
Başka bir şey yok. Hep balık var yani.
Büyülü kitap falan gelirse çok işimize yarar, bilgin olsun.
Gelmedi şimdiye kadar.
Tamam. Ben bir tane ağaç kesip yerin altına dalacağım kanka. Biraz şey lazım biliyorsun.
Mal lazım değil mi?
Mal lazım biraz ya. Şey ben pişen bütün patatesleri aldım. Daha pişiyor galiba. Sen bakarsın ona. Biraz
Ee, ben ne yapacağım?
biraz hem şey lazım bize. Sen söyle. Demir. Hem de birkaç tane elmas lazım. O
Yapayım da işlem falan yapayım, ineceğim aşağı biraz.
Sen kanka oradan şey yapmaya bak. Özellikle ee, neydi onun adı?
Ne?
Büyülü kitap var kanka, büyülü kitap. Onu, onu bulmaya bak yani. Büyülü kitap bir de şey ee, büyülü olta. Özellikle o olta.
Bunların gelme oranı ne?
Kanka geliyor ya. Ben biraz ama biraz zaman alıyor yani. Uğraşıyorsun uğraşıyorsun en son geliyor yani, öyle söyleyeyim. Bizim mağara neredeydi lan? Ha buldum buldum.
Mağarayı boş ver ya. Şu evin altından gir, ne olacak?
Ya yok, o hani ilk indiğimiz yer vardı ya. O bir sürü büyük şey vardı. Bir sürü e, elmas vardı. Oraya gideceğim. Oraya gitmek istiyorum. Çünkü orada bayağı şey vardı, item vardı. Bak şurada biraz kömür varmış. Biraz kömür alayım. Lazım olacak bana. Elması alacağım. Büyü masası yapacağım. Ondan sonra itemleri büyüleyeceğiz kanka. Özellikle oltayı. Ama burada da bayağı kömür varmış ha.
O büyü masasının sınırı var mı? Kullanabiliyor musun onu istediğin?
İstediğin kadar kullanabiliyorsun ama kanka şu, onun için de şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Bol bol şeker kamışı yapıp ondan kağıt üreteceğiz. Kağıttan kitap üreteceğiz deri vasıtasıyla.
Hmm.
Kitaplardan kitaplık üreteceğiz. <laughs> Ondan sonra bir
Şeyde var, şeker kamışı bol var ya. Sıkıntı yok, buralarda var.
ama çok fazla lazım, öyle söyleyeyim. Yani az az bir şeker kamışıyla olmuyor.
Yetiş. Oğlum sen yanına bir yatak alsaydın ya. Akşam oluyor şimdi, ben balık tutamayacağım.
E, me- me- mekanda var ya, mekanda yatak var. Gider orada yatarım akşam olunca.
Tamam, orada yatarsın o zaman biraz.
Sen kanka evin üstünü bir kapat ya sana zahmet.
Kapatırız.
Ben de diyorum bunlar niye ölmüyor ya. Yanlış şeyle vuruyormuşum iki saattir.
Ha, çubuk geldi gele gele ya.
Ne?
Stik geldi denizden.
<laughs> He, stick. Gel.
Kanka sen de yatsana yatağa. Sabah olsun da balık tut.
Şimdi iniyorum aşağı doğru kanka ben. Sen ne olur ne olmaz diye evin üstünü kapat demiştim de. Yatacağım ben de ama.
Ben dışarı çıkıp balık tutmak istiyorum ya, o yüzden.
Tamam tamam aynen, yok ben de yatacağım, sıkıntı yok. Eve şeyi buluyorum, o yataklara doğru gidiyorum şimdi ben.
Buraya yatak yaptık sonuçta. Şimdi gidiyorum oraya doğru. Bek bir tek bekleyeceğim ben ama halledeceğim o işi. Nereden gitmiştik lan orada? Şuradan mı gitmiştik? Burayı şey yapmışız. He, uykudan uyandın herhalde.
Evet.
Tamam, mekana gidiyorum. Mekanı bulacağım birazdan. Oğlum senin düştüğün yer neresiydi lan? Şurada değil miydi? Buralarda bir yerde diye hatırlıyorum da.
O Nether'deki şeye giden yolu da tamamen kapatacağım ya. Şey, zombilere falan giremeyeceği şekilde bir tünel yapacağım.
Güzel.
Rahat rahat ulaşmamız lazım.
Burada bir saldırıya, saldırıya uğradım da kanka.
Sen yaptın
İki dakika şey yapıyorum, buldum mekanı. Mekana iniyorum şimdi kanka. İndim mekana. Uyuyacağım şimdi. Uyudum kanka, yatabilirsin. Güzel. Şimdi buraya bir bakayım. Bizim burada dokuz tane demirimiz var kanka.
Niye almamışız biz onları?
dört tane elmasımız var. on sekiz tane daha demirimiz var.
Vay anasını.
Aynen.
Biz niye onları almadan geldik? Kaybolursak diye almadık.
Kaybolursak diye almadık.
Doğru söylüyorsun.
Güzel oldu ama daha iyi oldu. Harbiden. Şimdi harbiden kaybolabilirdik yani. dokuz tane altınımız var. Var oğlu var yani kanka. Ben burada bir demir kazma yapacağım kanka. Lan burada iyi ki bir şeyler bırakmışız ha. Bak işimize yarıyor şimdi.
Cebinde para bulmuş gibi oldun değil mi?
Değil mi yani? <laughs> Montun cebinde bir, bir yıl sonra para bulmuş gibi oldum yani harbiden.
Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi buradan... Gerçi benim iki tane elmasım var. Elmasları alıp gelebilirim aslında ben direkt ha. Büyü masası için.
Al gel, sen ne yapacaksın ki elmasla?
İşte büyü masası yapacağım ya. Onun için elmas gerekli.
Yetiyor mu iki tane?
İki tane yeter evet. İki tane yetiyor.
Tamam al gel o zaman.
Aynen. Ben de boşuna daha şey arıyorum. Halbuki el... diyorum ki burada bizim bir sürü elmasımız varmış. Alıp gelmiyorum ama. Şimdi alıp geleceğim. Yalnız e, bugünkü yayının sonuna geliyoruz. Lan bizim kap...
Kaç dakika,
Ha?
kaç dakika oldu?
Ha yirmi dakikayı yaptık ya yine. Ha ben... Allah'ım. Şu şeyleri alıp geleyim. Ondan sonra bugünkü yayını bitirelim. Yarından devam ederiz büyü masasıyla. Büyü masasını yarın yapıyoruz. Beğenin, abone olun.
İzleyicilerimiz sabırsızlıkla bekleyecek ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
Yarın artık.
Birazcık sabırsızlıkla bekleyecekler. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu bırakalım. Şunu alalım. Bir şeyleri bırakıp bir şeyler almam lazım. Bunu aldık. Buradan aldık her şeyi. Buradan her şeyi aldık. Hadi bakalım. Gelene kadar ölmemem lazım şimdi. Bunu başarabilirim. Şöyle bakıyorum. Tamam. Gündüz zaten değil mi kanka?
Gündüz gündüz şu an sıkıntı yok.
Tamam.
Çık gel. Sen tekneyle mi gitmiştin oraya?
Yo yo yürüyerek gittim ya. O şeye. Bizim ilk düştüğümüz yer var ya.
Hmm,
Oraya gittim ben direkt. Oradan bulurum şimdi ben yolu artık. Oradan hatta yola da işaret edeyim de. Şimdi buradan mı geldim ben? Hayır, biraz daha yukarıdan. O, o ilk düştüğümüz yer var ya, ba- yerin bayağı üstüymüş kanka bu arada. Hani şey değil.
bir kılıç yapayım. Demirle mi yapılıyordu bu şey ya? Kalkan.
Evet evet.
Var mı orada demir, getiriyor musun?
Getiriyorum. Yapacağım. Kalkan yapacağım da önce ölmemem lazım. Okçu geliyor. Allah'ın belası okçu. Saatlerdir beni buradan bekledin ya. Şimdi ben bu taraftan gelmedim. Şimdi hangi taraftan geldiğimi anlama zamanı galiba. Hay arkadaş ya. Burada da bitmiyor canavar ya.
Ölmemem lazım. Her şey üstümde bu sefer.
Kaç dakika oldu yayın ya?
Aa yayın. Yayın yirmi dakikayı geçti bayağı ya. Şey yapacağım kanka, bir saniyeni rica edeceğim. Şunu zamanlayıcıyı durdurayım da. Şu eve geleyim şuradan. Yayını kapatacağım sonra. Şuradan geldim evet.
Ben de biraz odun kasayım.
Aynen. Geliyorum şu anda eve. Yolumu buldum. Burası bir tık karışık ya. Burayı biraz... Ama neyse hallettim. Sıkıntı yok. Buldum. Şu şeyimi fullleyeyim tekrardan.
Tekneyle git gel oraya ya. En kolay öyle.
Değil mi? Artık o tekne veya ray yapalım ya o tepedeki şeye.
Ha, olabilir.
Güzel bir şeyler yapacağız. Dur bakalım. Önce bir geleyim. Ray için de bayağı demire ihtiyacımız var yani yine. Tamam. Yolumu buldum sayılır. Geliyorum. Bizim at nerede ya? Atla gelirdim buraya da.
Ya at kayboldu gitti ya.
Yapma ya.
Buralar dolanıyor, bir atlar var ama şey yok. Bizim at değil o.
Bizim at aldı başını gitti o zaman.
Aynen, küstü bize.
Böyle olmaz. Atlar hisli hayvanlardır Sezgin.
Çok sırtına bindik.
<laughs> Çok mu bindik? Ya az bindik bence. Onunla iyi bir dostluk kuramadık. Onu yeniden yakalayıp iyi bir dostluk kurmamız lazım. Geliyorum şimdi, eve çıktım.
Daha mı fazla binmemiz lazım?
Daha fazla binmemiz lazım ona. Yoksa böyle kaçar gider. Hmm. Bir de tabii halat bulmamız lazım. Halatla <laughs> bağlamamız lazım aslında onu.
Ha, bağlanıyor mu abi?
Tabii tabii bağlanıyor, orada kalıyor, böyle bağlıyorsun bir yere. Çubuk koyuyorsun kanka bir tane. Şey var. Ee, şu bizim şeyin etrafına dizdiğimiz çubuklar var ya.
Hı,
Hmm, tar tarlanın etrafına. Bir tane ondan koyuyorsun. Onu o halatla oraya bağlayabiliyorsun. O oradan gitmiyor artık.
güzel.
Kanka eve gel.
Ya biz inek üretimi yapıyorduk ya. Gene yapsak mı?
Yapacağız yapacağız.
İnek çiftliği.
Al sana atımızı da geri getireyim de. Yolda gelirken buldum al. Buralarda takılsın. Evet. Kanka ben geldim. Yayını kapatıyorum. Ee, artık yarın devam edeceğiz.
Bugünlük yeter.
Aynen. Ee, abone olun, abone olun.
Yarın devam ederiz.
Yeni videolar geliyor. Abone olun.